Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün genel muhasebe konusunu işleyeceğiz. Genel muhasebe hakkında temel bilgiler vermeye çalışacağız. Entegrasyon olmadan sadece genel muhasebeyi kullanan birinin yapması gereken şeylerini göstereceğiz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Anlatacağımız çok şeyler var. Şimdi arkadaşlar mikro programlarında ister fly olsun ister jump olsun sistem hep aynıydı. İlk derslerimizde bunlarla ilgili bilgileri vermiştik. Şimdi bugün genel muhasebe konusuna giriş yapacağız. Genel muhasebede arkadaşlar mantık şu. Temel mantığı anlatıyorum size arkadaşlar. Temel mantık şu. Genel muhasebede verilerin girildiği tek yer muhasebe fişlerinin olduğu yer arkadaşlar. Yani bütün her şeyi muhasebe fişlerinin içinde fiş girişi yaparak yapıyoruz. Ve bunları yaptığımızda diğerlerinin hepsi bizim için bir rapor arkadaşlar. Yani biz sadece muhasebe fişlerine gidip işlemlerimizi yapıyoruz. Tahsil de olsa, tediye de olsa, işte fatura girişi, fatura çıkışı her şeyi tek bir ekrandan yapıp bundan sonra alacağımız her şey aslında bir rapor. Yani ön muhasebeyi hatırlarsanız bir sürü sekmeler vardı. İşte stokla ilgili yerler ayrıydı, satışla ilgili yerler ayrıydı. Muhasebede böyle bir mantık yok arkadaşlar genel muhasebede. Genel muhasebede her şey fiş girişleriyle yapılır. Şimdi bunlarla ilgili örnek yapacağız arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Muhasebede entegrasyon denilen bir olay var arkadaşlar. Duymuşsunuzdur. Entegrasyon şudur arkadaşlar. Ben genel muhasebeye herhangi bir fiş girişi yapmadan ön muhasebede işlemlerimi yapayım ve bunlar otomatik olarak muhasebe fişini kendi oluştursun dediğimiz mantıktır arkadaşlar. Bunu bir sonraki dersimizde üzerine duracağız. Ama bugün biz sadece genel muhasebeyi manuel kendimiz nasıl yaparız? Bununla ilgili örnekler yapmaya çalışacağız. Yani hiç ön muhasebemiz yokmuş gibi sadece genel muhasebe kullanarak nasıl yapıyoruz işimizi buna bakacağız. Bu kafanızda bazı şeyleri oturtacak arkadaşlar. Bu arada bunları bilmeyenler için söylüyorum. Yine tekrar üstüne basayım. Bazen soranlar oluyor. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar üzerine koyarak. Şimdi genel muhasebeye başlarken ilk yapmamız gereken şey, biz varsayıyoruz ki şu anda hiçbir verimiz yok. Sıfırdan bir genel muhasebe işlemine başladığımızı düşünün arkadaşlar. İlk yapacağımız şey tek düzen hesap planını oluşturmak arkadaşlar. Tek düzen hesap planını hesap planı altında şurada hesap planı yükleme kısmından yapabiliyoruz. Buraya geliyoruz. Burada seçenekler var. İşte kendisinin önerdiği bazı hesap planları da biz şurada şunu diyoruz. Sadece ana hesapları yükle. Bunu yaptığımızda tek düzen hesap planı programımıza yükleniyor arkadaşlar. Şuradan bakabiliriz. Hesap kartından bakalım mesela. Şu anda sıfırdan bakın tek düzen hesap planı oluştu. Şimdi bizim fiş girebilmemiz için arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz. Bir iki tane hesap planına alt hesap açalım ve bir iki tane hareket girip raporlarına bir bakalım. Bu daha anlaşılır olacak. İsterseniz hemen başlayalım.
Şimdi hesap tanıtım kartındayım. Şimdi tabii artık arkadaşlar ön muhasebe tarafını bitirdik. Genel muhasebede artık bazı bilgilerinizin olması lazım. Yani bir 120'nin ne anlama geldiğini, 100'ün ne anlama geldiğini biliyor olmamız lazım. Yani 120'nin alıcılar, müşteriler olduğunu, 100'ün kasa olduğunu biliyor olmamız lazım. Evet arkadaşlar, hemen bir hesap açmaya başlayalım. Bir iki tane hesap açalım. Onlarla ilgili işlemler yapalım. 120.01.001. Düzenimizi böyle yapacağız arkadaşlar. Yani 3, 2, 3 şeklinde olacak hesap planımız. Enter'a bastığımda bakın ne diyor? Önce üst hesabı açın. Kuraldır arkadaşlar. Üst hesabı açmadan muhasebede alt hesabı açamazsınız arkadaşlar. Örneğin biz buraya önce 120 nokta atıyorum 01 diyorum. Ne diyelim? Yurt içi alıcılar. Önce bu hesabı açıyoruz. Ondan sonra 120.01.001 diyebiliyoruz arkadaşlar. Örneğin yine her zamanki gibi Selçuk Aydın diye bir tane cari açıyorum. Bu üst hesap olayı bütün hesaplarda var arkadaşlar. Örneğin kasa açacağız diyelim ki 100.01.001 direkt açamıyorsun. Önce 100.01 kasalar diyorsun. Kasalar. Devam edelim. Açtım. 100.01.001 deyip nakit ne diyelim? Nakit TL kasası diyelim arkadaşlar. Nakit TL kasası, nakit dolar kasası vesaire gidebilirsiniz. Şimdi başka ne açalım? 153 ticari mallar, 153.01 deyip mallar diyelim kısaca. Bunları kafanıza göre isimlendirebilirsiniz. 153.01.001 ticari mal diyelim. Evet, başka ne yaptık? Müşteri açtık. Stok açtık. Bir tane de 320 açalım. Satıcılar açalım arkadaşlar. 320.01 yurt içi satıcılar. 320.01.001 arena bilgisayar diyelim. Evet. Kartlarımızı bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Sakla diyoruz. Şimdi hesap tanıtım kartına bakalım. Bunlar bizim alt hesaplarımız olarak görünmeye başladı arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili işlem yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi tek düzen hesap planını açtıktan sonra yapmamız gereken bir önemli şey de vergilerimizi tanımlamak arkadaşlar. Vergilerimiz yani KDV'lerimizi. KDV modülünün altında burada vergi hesap kodları var arkadaşlar. Şurada mali yıl vergi hesap kodları. Burası çok önemli arkadaşlar. Burada biz mesela bizim firmamız %18 ile çalışan bir firmaysa diyoruz ki ben %18 ile çalışıyorum. Hesaplanan KDV'm Burada budur. İndirilecek KDV'de de muhasebe hesap planında şunu kullanıyorum gibi seçimlerimizi yapacağız. Buradan direkt muhasebe hesap planına zaten geçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi 391'de şu anda üst hesap var biliyorsunuz. Bunların alt hesabını açacağız. Aynı şekilde 191'in de alt hesabını açacağız. Devam edelim arkadaşlar. 391.01 üst hesabını bir açalım önce. Ne diyelim? Hesaplanan KDV olsun bu. Hesaplanan KDV. Saklıyorum. Çıkıyorum. 391.01.001 demiştik. Değil mi? Böyle gidecektik. Şimdi böyle bir hesap yok. Hemen onu açalım. Ne diyoruz? 18'li KDV diyelim. Kısa geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da oluşturdum. Şimdi tek düzen hesap planında benim 391.01.001 diye bir hesabım oldu. Aynı mantığı kullanarak şimdi 191'i de açıyoruz arkadaşlar. 191.01 önce üst hesabını açıyoruz. Bu üst hesap olayı bir kere açılıyor arkadaşlar. Yani üst hesabı açtıktan sonra 191'in altına bir sürü ilave edebiliyorsun tabii ki. Şimdi ne diyoruz? İndirilecek KDV. İndirilecek KDV. Kısa geçtim. Devam ediyorum. Çıktım. 191.01.001 olacak bizim hesabımız. Böyle bir hesap yok. Biliyoruz. Aç diyoruz. Ne diyoruz? 18'li indirilecek KDV. Şimdi arkadaşlar bu hesapları açtıktan sonra buradan seçiyoruz. İşte iade olduğunda hangi muhasebe hesabını kullanacağım? Satışta veya alışta bunları seçiyorum. Tevkifat olduğunda hangi hesapları kullanacağım? Bu alanları dolduruyoruz arkadaşlar. Buradan bunları yaptıktan sonra sakla diyoruz. Eğer ikinci bir KDV'miz varsa onu da buradan seçip onun da ilgili hesaplarını aynı şekilde 391 01 008 diye bunları da açıp tanıtıyoruz. Birli varsa birliği de. Şimdi bizde sadece 18'li olduğunu düşünerek buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya F5 yapayım, eski haline getireyim. Şimdi genel muhasebede ne demiştik? Her şey muhasebe fişlerinden yapılıyor. Bütün girdiler buradan yapılıyor. Diğerleri rapor demiştik. Şimdi muhasebe fişlerine geliyorum arkadaşlar. Burada da farklı muhasebe fişi girişleri var. Dövizli çalışanlar var. Bunları için ayrı yer. İşte farklı görünümlü muhasebe fişleri var ama temelini ben anlatacağım. Bunu anladıktan sonra diğerlerini de zaten yaparsınız arkadaşlar. Şimdi standart muhasebe fişine geldim. Bugünün tarihi enter enter dedim. YM numarası geçtim. Şimdi bakın burası çok önemli arkadaşlar. Girmiş olduğum fişin tipini seçiyorum burada arkadaşlar. Bunlar nedir? Örneğin mahsup fişi içinde kasa olmayan fiş demektir. Yani bir alış faturası. Örneğin satış faturası. Bunlar mahsuptur. Tahsil ve tediye içinde kasa geçen anlamında. Yani kasaya tahsilat yapıldığında, kasadan bir ödeme yapıldığında tahsil ve tediyeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Açılış ve kapanış da şu. Açılışı seçtiğinde programa başlarken diyorsun ki açılış fişiyle benim şu tarih itibariyle elimde şu kadar malım var, bu kadar alacağım var, bu kadar sermayem var gibi alanları girdiğimiz, hesapları girdiğimiz yer. Bunu giriyoruz, saklıyoruz ve sonrasında üzerine çalışmalar yapıp yıl sonunda da arkadaşlar kapanış fişiyle kapanışı yapıyoruz. Yani bu kapanış fişi de yıl sonunda oluşturuluyor ve bir sonraki yıla 2022 örneğin bu kapanış rakamları aktarılıyor arkadaşlar.
Bunları zamanla göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik hemen hızlı bir şekilde şunu yapalım. Örneğin mahsup fişi ile arkadaşlar ne yapalım? Bir mal alalım arkadaşlar. Hemen bu bir iki tane hareket girip raporlarını göstereceğim size arkadaşlar. Örneğin 153, hatta şuradan yıldız F10 yaparak direkt 153'lerin üzerine de gelebilirsiniz arkadaşlar. Ticari mal. Diyorum ki ben bir mal aldım. Biliyorsunuz muhasebede giren borçlu çıkan alacaktı. Mal aldım. Kaç paralık mal aldım? 1000 liralık bir mal aldım. Devam ediyorum. Altına diyorum ki mal aldığım için 191 yani KDV girişi oluyor bana. Diyorum ki ben 1000 liranın KDV'si ne kadar? 180 lira. Devam ediyorum. Kimden aldım bu malı ben arkadaşlar? Şöyle 320 diyeyim. Sadece bunu göstersin. Arena bilgisayardan aldım. Geliyorum Arena bilgisayarın alacağına F3 eşitleme demektir arkadaşlar. Borç ve alacağı direkt buraya F3'e bastığınızda 1180'i kendi yazar arkadaşlar. Şöyle tam ekran yapayım. Ne yaptık? Bunu aldık. Şimdi bakın sakla diyorum arkadaşlar. Sakla dediğimde birinci yevmiye maddem, birinci sıra maddem oluşuyor. Şimdi geliyorum. Diyorum ki şöyle biraz soldan çekeyim. Evet. Şimdi ikinci bir hareket daha giriyorum arkadaşlar. Bu da bir mahsup. Bunda da mal satışı yapalım arkadaşlar. Elimizde faturamız var. Satış yapıyoruz. Geliyorum diyorum ki ben bir satış yapıyorum. Bu arada 600'ü açmamıştık, unuttuk. Neyse devam edelim. Ana hesap olsun, önemli değil. Mal satıyorum ben arkadaşlar. Kaç paralık satıyorum? Diyelim ki 500 liralık, 5000 liralık ya da daha büyük bir rakam yazalım. Başka bir şey daha göstereceğim çünkü. 10.000 lira diyelim. 10.000 liralık bir satış yapıyorum arkadaşlar. Bunun KDV'si olacak değil mi? Mesela burada 391 F10 dediğimde demek alt hesabımızı seçebiliyoruz. 391 18. Bunun KDV'si ne kadar? 1800 lira. Karşılığında kime sattık biz bunu arkadaşlar? Diyelim ki Selçuk Aydın'a sattık. Selçuk Aydın bize borçlu olacak. F3'e bastım, eşitledim. Bakın ikinci hareketimizde girdim. Şimdi bakın arkadaşlar. İki tane fiş girdik ve bunun ışığında hemen raporlarımız oluşmaya başlar arkadaşlar. Yani muhasebe fiş girişi yapıldığında zaten her şey otomatik olarak oluşmaya başlar. Şimdi ilk aklıma gelen mesela KDV durumumuz nedir? Şu an itibariyle bakalım. Yıllık bildirim beyannamelere geldim. KDV modülü, vergi durum tablosuna bir bakalım arkadaşlar. Nisan ayı mı? Evet. Şimdi ekrana dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Bakın matrahlar, üst tarafta satışlarımız var. Diyor ki sen diyor 10.000 liralık satış yapmışsın, 1800 lira KDV'n var. Hemen aşağıya bakıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada indirilecek matrah. Sen diyor 1000 liralık diyor mal almışsın, 180 lirada indirilecek KDV'n var. Yani 1800 liralık KDV Satışın olmuş ama 180 liralık girişin olmuş. Toplamda senin ödeyeceğin vergi 1620 lira diyor. Bakın hemen vergilerimiz ortaya çıkmaya başladı. KDV'miz çıkmaya başladı. Başka ne çıktı? Mesela defterler oluşmaya başladı arkadaşlar. Mesela yevmiye defterine giriyorum. Sadece iki tane biliyorsunuz hareket girmiştik. Bunların dışında defterimiz de bir taraftan oluşmaya başladı. Bakın defterler oluşmaya başladı. Yani muhasebenin temeli dediğim gibi fiş girişleriydi. Sadece bu mu? Hayır değil. Mesela diyelim ki mizan alacaksınız arkadaşlar. Bunlar hep biliyorsunuz genel muhasebenin terimleri. Mizana geliyorum. Diyorum ki bana genel mizanı ver. Burada çok güzel bir özellik var. Ona değineceğim hemen. İşte hesap aralığı vererek bana son durumu, mizanını ver diyorum arkadaşlar. Bakın girdiğimiz iki tane harekete rağmen hemen fişler, raporlar oluşmaya başladı arkadaşlar. Bakın satıcılarda 1180 lira, işte indirilecek KDV'm bu. Bunlar oluşmaya başladı. Burada mizan konusunda özellikle üstünde durmak istediğim bir şey var. Bakın burada genel mizan, ana hesap mizanı, alt hesap mizanı gibi mizanlar var. Bunlar ayrı ayrı farklı farklı menülerden alınabiliyor arkadaşlar. Bakın burada sadece alt hesapları gösteriyor. Burada bunun alt hesabını açmadığımız için bu geldi. Bakın alt hesap bazında size mizan veriyor. Ama burada çok güzel bir özellik var. Mizan föyü dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Yani ana hesap, alt hesap şeklinde değil de buraya mizan föyüne gelip burası pilot bir bölgedir arkadaşlar. Çok güzel kullanışlı bir yerdir. Bana şu şu tarihler arasındaki mizanı ver dediğinde sana mizan gelir arkadaşlar. Geldiğinde ben şunu yapabiliyorum. Diyorum ki bana sadece ana hesaplar bazında bu mizanı göster. Bakın şurada alt hesaplar var. Ben diyorum ki sadece ana hesaplar bazında bana bunu göster. Pardon, ikisi de seçilmiş. Ana ve alt hesaplar bazında gösteriyor şu anda. Bana sadece ana hesaplar bazında göster deyip çalıştırdığımda bakın sadece ana hesaplar bazında gösteriyor. Sadece alt hesaplar bazında göster diyorum. Çalıştır diyorum. Sadece alt hesaplar bazında gösteriyor. Yani burası pilot bir bölge, çok kullanışlı bir bölgedir arkadaşlar. Burada hatta açılış fişlerini dikkate alarak mizanı ver. Kapanış fişini dikkate alarak mizanı ver. Ya da dikkate almadan ver gibi seçenekler de var arkadaşlar. Hatta ve hatta işte sadece mahsup fişlerini bana göster. Sadece tahsilleri göstererek mizanı ver gibi birçok detay var arkadaşlar. Burası dediğim gibi çok kullanacağınız bir alan arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Raporlar kısmına geliyoruz. Yine genel muhasebenin terimlerinden muavin almak istiyorum diyelim ki. Standart muavin dökmek istiyorum. Geliyorum arkadaşlar. Kriterleri vererek işte sadece bu hesabı ver gibi de diyebilirsiniz ya da Enter'la geçerek şu şu tarihler arasında bana muavini dök dediğinizde muavininiz de gelmeye başlar arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi fiş girişleri yaptığınızda bütün raporları alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Başka neye bakabiliriz arkadaşlar? Başka mesela Form Ba, Form Bs. Bunlara bakabiliriz. E-beyannamenin altında bakın burada aylık Form Ba, Form Bs gibi alanlar var. Örneğin Form Bs bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Form Bs ay içerisinde 5000 liranın üzerinde satış yaparsanız Form Bs, ay içinde 5000 liranın ve üzerinde 5000 ve üzerinde alım yaparsanız Form Ba listesinde görünmesi demektir arkadaşlar. Örneğin biz Form BS'ye giriyorum şu anda. Diyorum ki benim Nisan ayında şuraya geliyorum mal ve hizmet satışları kısmına. Şu aşağıdaki yeri tıklıyorum. Yani burası şu. Muhasebe fişlerine bak. 5000 liranın üzerinde satışım varsa onları buraya dök diyorum arkadaşlar. Geliyor ekranda böyle bir alan. 5000 lira limitimiz zaten. Devam diyorum. Bakın bir tane varmış. Selçuk Aydın'a 10.000 liralık bir satış yapmışız. Burada 5000 liranın üzerindeki satışlar sıralanıyor arkadaşlar. Aynı mantıkla alışlara da bakabiliyoruz arkadaşlar. Fazla uzatmadan şimdi arkadaşlar bugünkü yaptığımız işlerin üzerinden geçecek olursak bütün yapacağımız şey ne demiştik? Muhasebe fişlerini girmek. Onun ışığında defterlerin oluşması, mizan almak, işte muavin almak, bunların hepsi bu fişlerin ışığında oluyor. Entegrasyon dediğimiz olay da, muhasebede entegrasyon dediğimiz olay da şuydu arkadaşlar. Biz ön muhasebede yaptığımız her şeyi entegrasyonla bağlayarak muhasebe fişlerinin otomatik olarak oluşmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Zaten genel muhasebede bütün iş fiş girmekti. Entegrasyon yaptığımızda fişler de otomatik oluşacaksa bizim genel muhasebede gireceğimiz pek bir şey kalmıyor arkadaşlar. Sadece şu kalıyor. Belli dönemlerde işte ay sonunda, dönem sonunda, yıl sonunda bazı işlemler var. Örneğin ay sonunda KDV tahakkuku girmek, işte dönem sonlarında yansıtma işlemleri yapmak, yıl sonlarında kapanış fişleri oluşturmak gibi işlemleri sadece genel muhasebede yapacağız arkadaşlar. Onun dışında eğer entegrasyon kurduğumuzda başka hiçbir şeyimiz kalmayacak. Çünkü her şey zaten otomatik olarak genel muhasebeye akacak arkadaşlar. Bunlarla ilgili örneklerde yapacağız. Yansıtma nasıl yapılır? İşte dönem sonu işlemleri nasıl yapılır? Zamanla bunlara da gireceğiz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Bir dahaki dersimizde artık biraz daha entegrasyon yapıp daha derinlemesine girmeye başlayacağız arkadaşlar.